Kelimeler belirlilik ve belirsizlik olmak üzere ikiye ayrılır. Kelimeler ikiye ayrılır. Birincisi marife, ikincisi nekira. Bu belirli, marif, yani adı üstünde belirli. Bu da belirsiz kelimeler. Tamam mı? Belirli bir kelimeyi nereden tanıyacağız? Belirsiz bir kelimeyi nereden tanıyacağız? Şimdi onunla ilgili birkaç örnek vereyim. Yani bunlar Arapçanın ilk adımları diyelim. İlk önceki bugüne kadarki anlattıklarımız harekelerle ilgili, Kur'an-ı Kerim'i okumakla ilgiliydi. Şimdi Arapça ile ilgili dil bilgisi kurallarına geçiyoruz yani. Bu ilk konu olmuş olacak. Hurufu tarif denir buna. Marife kelimelere hurufu tarif. Şimdi birincisine örnek yazıyorum. Kalemun. Bu ne demek? Kalem, herhangi bir kalem. Yani herhangi bir kalem.
Bu nekira değil mi?
Bu nekra. Böyle bir kelime nekra. Belirsiz. Şimdi nekra kelimeyi marife yapıyoruz. El kalemu.
Bu kalem mi oldu?
Bu kalem, yani şu bahsettiğimiz kalem manasına gelir.
Şimdi belirli oldu şimdi.
Yani belirli oldu. Buna da ne diyoruz? Marife. İsim ve sıfatların belirli ya da belirsiz olmaları işte budur. Belirsiz olduğu zaman nekira, belirli olduğu zaman da marife. Arapçada bu şekilde belirlilik ve belirsizlik olmak üzere kelimeler ikiye ayrılır. Biri nekira, ikincisi marife.
Başına sıfır gelen hocam, başına sıfır gelen L şeklindeki H ile bağlı olan yok mu okunuyor yani?
Yani buna elif lam takısı denir. Belirlilik takısı.
Hı.
Bir kelimenin başına bu geldiği zaman sonundaki nunlama gider.
Hı.
Bak şu kalemun çift hareket bir tanesi gider. El kalemi olur.
Evet.
Yani elif lam gelen bütün kelimeleri bilelim ki şu hareke yazmasa bile tek hareke okutur. Nunlama gider. El kalemu. Herhangi bir kalem, bahsedilen kalem, yani bahsettiğimiz bu kalem. Birkaç örnek verelim. Beytun. Beytun.
Evet.
Herhangi bir ev.
Anladın mı?
Bak, herhangi bir ev.
Değil mi ya?
Bunu marife yapalım.
Ben nasıl görünüyor? Ben nasıl görünüyor?
El beyt El beyt.
El beytu. Nekra bir kelimenin sonundaki çift harekeden biri düştü. El beytun değil de el beytu oldu. İşte bunu marife yapmış olduk. Nekra bir kelimeyi marife yapmış olduk. Mesela bir tane daha örnek verelim.
Kalemi. El beyt, el kalemi. El kalemi, el kalemi.
Veledun. Herhangi bir çocuk. Herhangi bir veled.
El veledu.
El veledu
Bizim çocuğu.
bizim çocuk, yani bahsettiğimiz çocuk manasında ne yapmış oldu? Onu belirlemiş oldu yani. Belirsiz herhangi bir çocuk iken belirli bir çocuk oldu. Bilinen bir çocuk olmuş oldu.